Arkadaşlar hepinize merhabalar. Omegayon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit bir şekilde ölçeklenebilir, ekosisteme faydalı, farklı ağlarla etkileşimi olan, EVM uyumluluğu sağlamaya çalışan ve genel olarak basit bir şekilde NFT'ler, DAO'lar ya da diğer iş modelleri için fayda sağlayan Waves üzerinden bunun teknolojisini nasıl anlayabiliriz, nasıl inceleyebiliriz, daha çok bilgi sahibi nasıl olabiliriz, bunlara bakıyor olacağız. Biliyorsunuz Waves ekosistem olarak büyümeye devam ediyor. Her ne kadar şu an belli başlı zorluklar geçiriyor olsa da ben projeyi anlatıyorum sizlere. Yatırım yapıp yapmamak tamamen kendi tavsiyeleriniz. Biz burada Waves tarafında sizin direkt proje hakkında bilgi sahibi olabilmeniz için burada bir Waves School üzerinden genel olarak projenin detaylarını paylaşıyorlar. Buradan dil seçimi yapabiliyorsunuz. Farklı farklı dillerde projenin iç yüzü anlatılıyor. Burada 20'den fazla dil seçeneğinden sonra 7 saate yakın teknoloji nedir, Waves nedir, kripto para nedir, Web3 ile alakalı projeler, yapılar, yani merak edebileceğiniz soruların cevapları burada Waves'in ekosistemi içerisinde hem öğrenmeniz, hem bilgi sahibi olmanız, hem de deneyim sahibi olmanız için paylaşılıyor. Bitirdiğiniz zaman bu projeyi NFT kazanıyorsunuz. NFT haricinde 15 dolara varan bir token kazanıyorsunuz. Ve bununla beraber kazançlarınız size aynı şekilde fayda sağlayacak şekilde devam ediyor. Birinci aşama olarak kayıt oluyorsunuz. Ardından erişim izniniz geliyor. Testleri çözmeniz gerekiyor. Ondan sonra cüzdan oluşturmanız ve NFT sertifikanızı ve jetonlarınızı almanız gerekiyor. Ondan sonra da yolculuğunuza zaten başlayabiliyorsunuz. Burada hani genel olarak yine Waves'e neden hani insanlar yatırım yapıyor ya da neden bu ekosistem var gibi düşünecek olursak her şeyden önce unutmamamız gereken şey şu. Waves 6 yıldır olan bir proje. Yani burada hem kaynak olarak hem fayda olarak yapılabilir birçok şey mevcut. Ayrıyetten de şu anda ücretsiz bir şekilde bu eğitimi sağlıyor. Hatta eğitim sağlarken aynı zamanda bu eğitim bitiren kişilere para veriyor. Hem NFT'leri, DAO'ları oluştursunlar hem de bunlarla alakalı olarak ücretleri görsünler, işte Blok zincirinin genel yapısını görsünler gibi gibi çok fazla şey var. Burada globale gitmenin önemini vurguluyor bizler için. Yani baktığımızda 4.6 milyar kişi burada internet kullanıyor ama yine de bunun sadece %2'si kriptoya sahip ve bunların neredeyse %1'i kripto hakkında gerçekten uzman seviyesinde bilgiye sahip. Amaç burada bunu anlatmak, aktarmak ve insanlara fayda sağlamak. Siz de burada projeyle alakalı genel yapıyı incelemek, fayda sağlamak, kendinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka bu programa katılın derim. Hem ücretsiz hem de fayda sağlayan bir program. Ama dediğim gibi her zaman kararlar size ait. Yatırım tavsiyesi olarak adlandırmayalım hiçbir şeyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada aklınıza gelen şeyleri yoruma yazmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.